Hocam benim. Babam. Gel gel.
Ne oldu ya? Bu ne?
Aç aç.
Keyfin yerinde maşallah. <laughs> Herkes iyi mi? Bilal Ahu.
İyi iyi, herkes süper. Hocam bir açamadın ya. Ver şunu.
Hesap sahibi Kenan Korbulut. Bakiye. Oğlum bu ne?
E sen diyordun ya eskiden biz çocukken. Ah bu okulu bana verecekler. Ah kuyu dibinde bir okul daha olacak diye.
Okul mu yaptıracağız? Dur. Heyecanlandım. Peki sen nereden buldun bu kadar parayı? Oğlum yoksa bütün paranı okul...
Yok yok. Topladım. Bağış topladım. Daha da toplanacak, ayarladım her şeyi. Çok güzel olacak her şey. Kendi öğrencilerini yetiştireceksin böyle pırlanta gibi çocuklar. Pasparlak gelecek. Çok mutlu olacaksınız. Çok güzel olacak her şey.
Dur bir dakika. Niye siz dedin? Sen neredesin bu arada?
Ben buradayım hocam. Nerede olacağım? Babam benim. Ben çok mutluyum. Hiç aklım bende kalmasın. Tamam mı? Hiç. Çok mutluyum ben. Hadi ben kaçtım hadi. Dayan ha. Dayan.